Asgari ücretin biz biliyorsunuz 1500 lira olacak diyorduk. Olması gerektiğini söylüyorduk. O zamanlar kaynağı nereden bulacaksınız diyordu şimdiki iktidar partisi. Daha sonra 1 Kasım seçimlerinde kalkıp asgari ücret 1300 lira olacak diye bir söz verdiler. Bizim de temennimiz 1300 liradan daha yukarı olmasa inşallah 1300 lira olur. AKP'nin bakanlığı yapmış bir zat-ı muhterem kalkıyor diyor ki valla asgari ücret komisyonunda işveren de var, işçi de var, hükümetin temsilcileri de var. Biz orada görüşlerimizi belirtiriz. Bu konu orada tartışırız. Yani kesinlikle bu 1300 lira yapacağız demiyor. Yani tartışmaya bırakmış. Yani şimdiden kıvırmalar başladı. Dikkat ederseniz yine yandaş basında ve basında işte işverenler bu konuyu gündeme getirmeye başladılar. İş yerleri kapanır, şu olur, bu olur, devlet destek vermesi gerekir gibi şeylerle haklı da olabilirler. Devlet bu sözü verdiyse yerine getirmek zorunda. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar bu olayın peşindeyiz. Gerekli mecliste de gerekli bu şey gündeme getirip desteğimizi de veririz. Çünkü bizim seçim vaatlerimizden birisiydi. Ama onların vermiş olduğu vaatlerin hayata geçeceğini pek sanmıyorum. Bu da zaman gösterecek.